Efendim otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın coşkusu yurt dışında da yaşandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'da tören düzenlendi. Çin'de de kutlamalar vardı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk tören başkent Lefkoşa'daki Atatürk Anıtı'nın önündeydi. Törene Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Başçeri'nin yanı sıra bakanlar, askeri erkan ve vatandaşlar katıldı. Çelenklerin anıta sunulmasıyla başlayan tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı eşliğinde bayrakların göndere çekilmesiyle devam etti. Resmi törenlerin bir diğer adresi ise Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'ydı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar törende yaptığı konuşmada Türkiye'nin kazandığı büyük zaferin Kıbrıs Türk halkına da yansıdığını söyledi.
O ilhamla ve güçle o mücadele yıllarında varlığını sürdürebilmiştir.
Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliğinde de otuz Ağustos Zafer Bayramı için tören düzenlendi. Törene Bakü Büyükelçiliği Müsteşarı Barış Saygın, Askeri Ateşe Tuğgeneral İsmail Hakkı Köseali, Büyükelçilik Müşaviri ve çalışanları katıldı. Büyük Zafer Çin'de de kutlandı. Türkiye'nin Pekin Büyükelçiliğindeki kutlama töreni saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajının okunmasının ardından Büyükelçi Emin Önen bir konuşma yaptı.
Dimdik duran, canını feda ederek vatanını ve
Türk Silahlı Kuvvetleri'ni anlatan sinevizyon gösterimiyle program sona erdi.